Herkese selamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vice City'ye. Alo.
Tommy, it's me, Lance. Keep your mouth shut there, Tommy, because I ain't got no time to talk. I ain't interested in what you gotta say.
Hı.
Why should I be? You don't care about me, do you? You gotta look after me a bit better. Give me a fair slice, you know? Hey, Tommy, man, look, hey, I'm sorry. It's just that people patronize me all my life, treat me like a little kid. My brother would do that. Please, man, don't do that. I gotta go.
Senin kafanı sikeyim. Neyse efendim, şimdi şuraya gideceğim. Şu arabayı alayım. Gideyim. Offroad şeylerini yapacağım. Keşke taksimi alaydım. Zıplaya zıplaya giderdim. <laughs> Yolumu açın. Yolumu aç eşek. Hazır gelmişken şuradaki evi de alayım. Ne bunun adı? Hyman Condo. Hemen şu listeden Hyman Condo'yu işaretliyorum. Tamam mı? Ondan sonra aracıma biniyorum. Burayı pardon şöyle gideceğim. Şu aradan sıvışacağım. Evet, merhabalar, merhabalar kardeş.
Bu görevleri yapalım bakalım. Önce seni yapacağım. Ne kadar hızlı yaptığım önemli değil bu arada. Çünkü bir seviyesini oynayacağım. O yetiyor. Okey. Hayır. Dönme ters. Ağzına sıçayım. Hayır. Kaç. Olmadı. Olmadı. O zaman Sanchez'le yapalım. Fark etmez. Sanchez'le yaparız biz de. Evet. Evet. Dön bakalım. Dön bakalım. Dön bakalım.
Dön bakalım. Dön bakalım. Hoppa. Bu bitti. Şu tarafa gideyim. Geri geleyim. Spawnlandı mı? Yok. Uzaklaşacağım o zaman. Peki uzaklaşalım. Uzaklaşalım kardeş. Evet. Sanchez'i buraya bırakalım. Seni bir daha deneyeceğim. Biraz daha dikkatli olayım bu sefer. Malum araç büyük. Haydi. Güzel. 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 Güzel.
Evet, şimdi bu araçla şu şeye gidelim. Eve gidelim. Bu aracı garaja bırakacağım. Çünkü bunu şey istiyor. Sunshine Autos'ta ananız bunu istiyor. O yüzden seni buraya koyuyorum. Sonra bir yol kaydediyorum. Seni alıyorum manana, kusura bakma. Yavaş araç ama şimdi buradan ana şehre gideceğim. Oradaki evleri alacağım. Bu taraftakileri aldık çünkü. Şimdi burada bir tane şu köşede bir ev var. Bunu bir satın alayım. Aynen böyle. Ne bunun adı? 3321 Vice Point. 3321 Vice Point. Bunu aldım. Ondan sonra şuradan varacağım. Bu tarafta bir tane apartman, bir tane villa var. Onları alacağım. Bak villa şu. El Svanka Kasa.
Tamam mı? El Slanko kasa. Onu da işaretledim listeden. Sonra döndüm. Şuradaki apartmanı alacağım. Bunu. Linksview. Linksview işaretledim. Döndüm. Ondan sonra buradan şeyin karşısına gideceğim. Rosenberg'in ofisinin karşısındaki apartmanı alacağım şimdi. Çekilin. Çekilin kardeşler. Çekilin kardeşler. Aracımız yavaş ama olsun. Sıkıntı değil. Bura. 1102 Washington Street. Bunu da işaretledim. Ondan sonra döndüm. Bir de şeyin o tarafta, Pole Position'ın o tarafta bir şey var. Ev var. Bir de onu alayım. Bu şekilde gitmesem olurdu ama şu olması lazım. Yep. Bunu da aldık. Bunlar bütün binalar. Evler daha doğrusu. Bu şekilde kaydedebileceğimiz evler bunlar. Bunu da listeden işaretliyorum.
Ondan sonra buradan pole position'a gidip orayı alıyorum. Pole position'ı da aldım. Hemen pole position'ı şuradan işaretleyeyim. Nerede? Buldum. Pole position'ı işaretledim. Hemen buradaki görevi de yapalım.
On.
Hemen yapalım bu görevi. Yep. Ben orayı kestim gençler. 5 dakika boyunca içeride otur. Allah'ım yarabbim, bir şeye bak. Göreve bak. İşaretledim bunu. Ondan sonracığıma buradan şuradaki garaja gidiyoruz. Con Crazy var burada. Onu oynayacağız. Arabayı sürebilirsem. Ama manana kalkmıyor buradan. Böyle kaldırırlar. <laughs> Salak saçma. Niye öyle oldu? Merhaba kardeş, merhaba. Aracımızı buraya park edelim. Hayda. Yok mu lan? İlginç. Şey yok. Stallion yok. Aşağıda bir yerde varsa onu alayım. Stallion. Stallion, Stallion. Stallion var mı? Stallion yok. Allah Allah. İlginç. O zaman Şuradaki motora gidiyorum o zaman. Stallion nasıl yok ya? Çok saçma. Neyse efendim. Geldik motora. Onu yapamıyorsak bunu yaparız biz de. Tamam kardeş. Ananın, ananın, ananın. Hı. Yok. Bunu alamazdık. Çekil azıcık geriye. Çekil, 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 çekil. Tamam. Uf. Anam, anam, dur. Hı. Çekil la. Sen ne geziyorsun burada? Şuradan içeriye gir. Dön. Dön. Çekil. Bitti. Şimdi tekrar bakalım. Orada şey var mı? Çekil. Şimdi bakalım Stallion var mı? Stallion, Stallion. Var. Bu görevi de yapalım. Come crazy.
Devam kardeş. Bibi. Şimdi bunu alıyorum. Garaja koyuyorum. Sunshine Autos için lazım olan bir şey yine. Bunu da şuradaki garajlı şeye bırakacağım. Eve bırakacağım. Aç garajını. Kaydedelim bunu. Copland kaydettim. Ya, şimdi listeme bakıyorum. Concrete tamam. Şunlar tamam. Şunlar tamam. Ondan sonra Sunshine Autos var. Bak şunları aldım. 22.75. %22. Tamam. Evet gençler. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşürüz.